Merhaba Para Bilgi kanalı izleyiciler, hepinize selamlar. Evet, Borsa İstanbul haftanın ikinci açılış günü, şu anda endeks kapanmaya yakın, yüzde bir buçuğun üzerinde pozitiflik söz konusu ve saat on iki yirmi üçte kamu aydınlatma platformuna şirketlerimizden birisi arkadaşlar iki tane ard arda iş anlaşması duyurdu. Evet, Netaş'tan bahsediyoruz. Netaş Telekomünikasyon Anonim Şirketi. Şimdi sizlere iki iş anlaşmasını da bildireceğim. Turkcell Satış ve Dijital İş Servisleri Anonim Şirketi'nden alınan Superbox siparişi hakkında bu birincisi. Güncelleme, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Ciro'ya olumlu katkısı olması beklenmekteymiş bu anlaşmanın. Şirketimiz Turkcell'in bağlı ortaklığı Turkcell Satış ve Dijital İş Servisleri Anonim Şirketi'nden Superbox ürün tedariği, tedariği için on altı milyon yüz kırk bin üç yüz Çin yuanı tutarında sipariş almıştır. Kamuoyunun bilgisine sunarız saygılarımızla deniliyor. Evet, ilk anlaşma on altı milyon yüz kırk bin üç yüz Çin yuanı karşılığında. Şimdi de ikinci anlaşmayı açalım. Evet, ikinci anlaşmada arkadaşlar on iki yirmi üçte bildirildi. Süper Online İletişim Hizmetleri Anonim Şirketi'nden alınan modem siparişleri hakkında, bu da aynı. Evet, Turkcell'in bağlı ortaklığı Süper Online İletişim Hizmetleri Anonim Şirketi'nden Z T E Wi-Fi Home Gateway, Gateway modem ürün kapsamı projesi kapsamında altı milyon dört yüz elli altı bin Çin yuanı ve Z T E V D S L modem ürün projesi kapsamında on bir milyon yüz dört bin Çin yuanı tutarında sipariş almıştır. Kamuoyu bilgisine sunarız. Evet, bu iki anlaşma baktığınız gibi oldukça yüksek bir miktar ve direkt Çin yuanı üzerinden yapılmış. Çünkü zaten bunlar Çin'den getiriliyor. Kâr marjı düşük olsa da şirketin geleceği ve sürdürülebilirliği açısından önemli anlaşmalar olarak görüyorum arkadaşlar. Ve Netaş zaten bütün piyasayı neredeyse onlar satıyor şu anda bizim gördüğümüz kamu aydınlatma platformu modemlerle ilgili yapılan açıklamalarda tek şirket Netaş gözüküyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.